Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mahmut Can. Bu videoda sizlere Bandicam üç nokta dört nokta dört sürümü, yani Bandicam son sürüm nasıl full yapılır onu göstereceğim. İlk önce Bandicam'ı indirmeniz gerekiyor. Bunun için size açıklamada şuranın linkini vereceğim. Bu linke gireceksiniz. Sonra bu linke girdikten sonra burada kırmızı renkli bir Download Bandicam yazıyor burada. Buna tıklayacaksınız ve Bandicam indirmeye başlayacak. Bandicam indirdikten sonra indirdikten, indirdikten sonra masa üstüne böyle bir şey gelecek, Bandicam Setup diye. Buna tıklayacaksınız bir kere. Artık kurmaya başlıyoruz. Şimdi ok diyeceğiz. İleri diyeceğiz. Kabul ediyorum diyeceğiz. Ve ileri kur diyeceğiz. Burada on on beş saniye bekleyeceğiz. Tamam arkadaşlar, şimdi bitir diyeceğiz. Kurulum tamamlandı. Masaüstüne geldik. Birazdan açılacak, Bandicam açılıyor. Açıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada kayıtsız yazıyor. Şuradan baktığımızda zaten kayıt dışı diyor. Buradan da bir video çekelim hatta. Bir video çekeyim. Bakalım videoya bir. Videonun üstünde arkadaşlar şimdi açtığımızda göreceksiniz. w w w nokta bandicam nokta com yazacak. Bak görüyorsunuz. Bakın, W açayım. w w w nokta bandicam nokta com yazıyor. Bu, bu yazıyı nasıl kaldıracağız arkadaşlar, onu göstereceğim ben size şimdi. Kapatalım. Bunu kaldırmak için, bu Bandicam yazısını kaldırmak için arkadaşlar yine şuranın linkini size vereceğim. Bu linke gireceksiniz. Burada dosyayı indir yazıyor. Bu dosyayı indire tıkladığınızda böyle bir dosya inecek arkadaşlar. Bu dosyayı açacaksınız. Burada B D diye bir şey yazıyor. Bu B D'ye gireceksiniz. Buradan keymaker made nokta rar yazıyor. Buna gireceksiniz. Buradan da arkadaşlar şurada keymaker nokta exe diye bir dosya var. Bu dosyayı alacaksınız, masa üstüne atacaksınız böyle. Bu masa üstüne attık, bunları kapatalım artık. Şimdi bu Keymaker'ın üstüne sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyeceğiz. Buraya bir Gmail yazacağız. Rastgele böyle sallayabilirsiniz benim gibi. Ama sonra at gmail nokta com yazın. Gördüğünüz gibi artık başarılı diyor, oldu diyor. Şimdi ben bir daha girelim. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine kayıtsız diyor. Şuradan bilgiye baktığımızda yine kayıt dışı diyor. Ama siz bunu böyle dediğine bakmayın. Normalde kayıtlı gibi gözüküyor. İşte w w w nokta bandicam nokta com yazısı gözüküyor. Onu da hemen kaldırayım. Şöyle bir video çekeyim. Videoyu durdurayım, tamam. Bir videoyu açayım size.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kayıtsız yazdığı halde, şunu kapatayım da, kayıtsız yazdığı halde arkadaşlar şurada yukarıda w w w nokta bandicam nokta com yazmıyor arkadaşlar. Şurada kayıtsız yazıyor ama yukarıda o bandicam yazısını kaldırmış olduk arkadaşlar. Yine full sürüm olarak kullanabilirsiniz. Bugünlük bu kadar da arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.